Evet, Maldivler sandınız ama <laughs> paddleboard'umla Gökçeada'nın en güzel yerine geldim. İncecik kum. Şöyle gömülüyorum resmen. Harika. Yukarıdan size atmosferi göstereceğim. Tırmanmak çok zor. Bakalım. Yukarıdan görüntü nasıl? Yok. Tırmanmak çok zor. Bunda. Gerçekten harika bir yer. İncecik kum var. Buranın tabiatı bambaşka. Yani buraya gelmek çok zor. Herhangi bir ulaşım yeri, aracı yok. Kendi imkanlarınıza geliyorsunuz. Şöyle gösterebilirim. Biraz yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Sabah koşu yaptım. Arkasından pedal kürek çekiyorum. Hem bacaklarım çalıştı, hem kol bölgelerim, core bölgesi, komple bütün vücudu çalıştırmaya çalışıyorum. Biraz agresif olabilir ama gerçekten zinde kalmak için spor şart, egzersiz şart. Böyle güzel bir yerde yapılmaz mı ya? Yani güzel bir etkinlik. Gerçekten çok güzel yer. Başka bir yerde yok diyebilirim. Hayvanlar diyarında. Aşağı inelim. Sonra gidelim. Yuvarlanabiliriz. <laughs> Şuraya bak. <laughs> Çok iyi ya. Oho. Çok iyi değil mi? Gerçekten çok iyi. Gömülüyorum. İncecik kumu var. Her yerim kum oldu. Artık geri dönme vakti. Gün batıyor. Gerçekten çok iyi. Güzel bir yer. Sadece ben varım. Board'umla birlikte.